Bone fiyatı sürekli artıyor. Neden artıyor? yüzde yedilik bir yükseliş var. Çünkü ciddi anlamda talep var Bone'ye. Cüzdan sayısını da açacağım şimdi. Bir avuç insandık, nerelere kadar geldik. Çünkü Shiba transferinde biliyorsunuz Shibarium ağında yakıt olarak kullanılacak Bone. Bu çok önemli bir vizyon Bone için. Şimdi Shiba ekibi de zaten geliştiricileri de borsalara yavaş yavaş bilgileri veriyorlar. Şimdi biz işte Shibarium geldiğinde yakıt olarak Bone'yi kullanacağız. Bu şekilde entegre edeceğiz şeklinde borsalara bilgi veriyorlar. Şimdi Gate nokta i o borsasının henüz bilgisi e, yok mu bu konuyla ilgili bir paylaşım yaptı, tweet yaptı, ona geçeceğim ama üç aylık grafiğini açıp baktığınız zaman değerli arkadaşlar neredeyse hiç para kaybetmemiş. Son üç ayda kripto para piyasasının Bitcoin dahil ne kadar para kaybettiğini biliyorsunuz. Bone işte Shibarium beklentisinden dolayı ve büyük borsa beklentilerinden dolayı para kaybettirmedi. Bu da çok güzel bir gelişme Bone için. Twitter videonun açıklama kısmında Twitter hesabım var. Lütfen oradan takip edin. Gate nokta i o borsası bir kullanıcı, kullanıcıya e, yanıt olarak Bone'yi sordu. E, Shib'den farklı mı diye, Shiba'dan farklı mı diye sordu. Şimdi e, bununla ilgili açıklama yapacağım. Videonun açıklama kısmında M X C borsasının linki var. Şu an oradan alınabiliyor Bone. Ama dediğim gibi hazırlıkları yapabilirsiniz. Bence kırk beş sent altı e, Bone'de alım için çok güzel yerlerdir. Tabi buralarda alırsak ne olur? Yani uzun vadede zaten Bone dediğim gibi gerçekten çok çok iyi yerlere gelecektir. Bundan hiç kuşku yok. Yani göz gören e, oldukça ortada bir şey bu. Ama şöyle bir şey var. Şimdi e, Bitcoin yükseliyor. Sürekli borsaların etkisiyle yükseliyor. Fake yükselişler var. Bitcoin'de olası bir ters hareket. E, burada aldığınız boneler bir düşüş yaparsa üzülürsünüz. Ben sadece onu söylemek istiyorum. Ama e, dediğim gibi e, yükseliş devam ederse Bitcoin'de daha da tetiklenirse ve borsa listelemesiyle birlikte Bone'de çok iyi yerlere gelebilir düzeltme yapmadan. Ama ben kendi şahsi düşüncem kesinlikle bir defa daha kırk beş sentlerin altını Bone'de bekliyorum. Yakın çevremde soran insanlara da zaten bu şekilde söylüyorum. kırk beş sent altını bekleyin diye değerli arkadaşlar. Ee, şimdi bir kul e, aslında Gate nokta i o borsası bir şey sordu. Ayı piyasasında en çok para kazandıracağını düşündüğünüz coinler hangisi diye. Bir kullanıcı Bone diye yazdı buna. E, Gate nokta i o borsası da sordu. Bone S H I B'den farklı bir şey mi diye sordu. Lütfen bu Twitter'da beni takip edin ve bu tweet'in altına yorum yapın değerli arkadaşlar. Gate nokta i o borsası görsün. Bu arada bir yerli borsadan e, e, Bone'yi listeleme hazırlığı içerisinde olduğunu duyduk. E, teyit bekliyoruz. Teyit geldiğinde sizinle paylaşacağız. Önemli bir yerli kripto para borsamız. E, yani Bone'ye ilgi çok arttı. Her geçen günde artıyor. Çünkü Shibarium artık çok yaklaşıyor. Borsalarda yavaş yavaş bilgiler veriliyor. Listelemeler gelecektir. Seri listelemeler önümüzdeki günlerde değerli arkadaşlar. Şöyle bir bakalım. kırk dokuz bin üç yüz otuz iki yatırımcıya ulaşmışız. Yani bir avuç insan vardı. Bu çok güzel bir gelişme. Bone'de iki yüz yirmi dokuz milyon altı yüz üç bine ulaştı total arzı. Bu arada iki yüz otuz milyonda durdurulacak biliyorsunuz değerli arkadaşlar. E, bu biraz daha yavaşlatıldı. Yani şu an iki yüz yirmi dokuz bin sekiz yüz, iki yüz yirmi dokuz milyon özür dilerim sekiz yüz binlerde falan olacaktı ama Biraz daha yavaşlatıldı. Onun bize bir etkisi yok. Artmasının, azalmasının falan, yavaşlamasının, hızlamasının hiçbir etkisi yok. Sonuçta iki yüz otuz milyonda durdurulacak o değerli arkadaşlar. Geri kalan iki yüz elli milyona kadar olan yirmi milyon ise Shibarium ağını doğrulayan insanlara ödül olarak verilecek, blok başına bir tane, yani bir blok başına Shibarium ağında bir e, bone verilecek ama blok e, boyutunu bilmiyoruz, blok e, süresini bilmiyoruz. Bununla ilgili teknik detaylar paylaşılmadı Shibarium ağı ile ilgili. O da önümüzdeki günlerde gelecektir. Yani bone ile ilgili böyle güzel gelişmeler var değerli arkadaşlar. Dediğim gibi videonun açıklama kısmında M X C borsasının linki var. En yüksek hacim Shiba Swap üzerinde, merkeziyetsiz takas platformu üzerinde. Onun dışında merkezi borsa olarak en güvenilir ve en iyi işlem hacmi şu an M X C borsasında. Oradan e, alabilirsiniz Bone'yi dilerseniz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.